Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün size fettuccine yapacağım. Malzemelerimizi sayalım. Yarım kilo tavuğumuz var, 500 gram. 250 gram mantarımız var. 2 diş sarımsağımız var. 1 adet kırmızı biberimiz var. Süslemek için fesleğenimiz var. 2 adet kremamız var ve fettuccine makarnamız var.
Peki bu kemikli değil, değil mi?
Hayır, kemikli değil.
Tavuğumuz.
Tavuk göğsü veya but da olabilir. Tavuğumuzun altını yaktık. Birazcık zeytinyağı atalım. Evet, sarımsaklarımızı atıyoruz. Evet, tavuğumuzu atıyoruz. Hızlı ateşte çevirerek pişireceğiz. Evet. Bu arada suyum kaynadı. 2 kaşık tuz atıyorum ve makarnamın içine atıyorum.
Bunlar neydi?
Fettuccine.
Fettuccine.
Fettuccine makarna.
Nereden bulabilirler bunu?
Şu an
Marketlerde var mı? Adını söylemeyelim marketlerin.
var, marketlerde var.
Süper.
Ben karıştırmıyorum. Kendi şiştikçe yuvarlakları dağılacak.
Usta şefim benim.
Hı.
Ay çok güzel. Vallahi harikasın.
Çok olduğu için biraz zor oluyor da.
Evet, süper oldu. Yok yok, güzel.
Mantarlarımızı ilave ediyoruz.
Evet.
Mantarını ilave ettikten sonra kapağını kapatmıyorum. Çünkü mantar sulandırıyor. Yıkamadan soyduk sadece. Restoranda yapınca ateşten dolayı porsiyon hesabı yaptığımız için daha böyle az oluyor ve sürekli karıştırarak, sallayarak pişirdiğin zaman sulanmasına izin vermiyor ateş. Ama biz evde, aynen biz evde yaptığımız için bunu, aile boyu yaptığımız için, aile yiyeceği için o yüzden mecburen çok ateşimiz de belirli düzeyde olduğu için birazcık sulanma payı oluyor.
Çünkü harlı ateşte.
Evet, birazcık suyunu çekti. Kırmızı biberimizi ilave ettik. Altı harlı açık, sulanmaması için. Şimdi bu etapta birazcık biberler de pişmesi için kapağını kapatacağım. Şimdi birazcık tuz ilavesi yapıyorum.
2 tatlı kaşığı sanki, değil mi?
Evet, hemen hemen. Damak tadına göre değişiyor. Herkes koymayabiliyor ama ben birazcık kekik yakıştırıyorum ve koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ediyorum.
2 paket kremamızı ilave ediyoruz. Şimdi kremamızı karıştırıyoruz, kaynatmıyoruz. Hafif göbeklenince kapatıyoruz.
Kaynatınca ne olur? Acır mı? Ne yapar?
Krema kesilir.
Ha, kesilir. Tamam.
Tamam. Şimdi bu arada kremamızın altını kapattık tavuğumuzun. Makarnayı da süzmüştüm, pişti. Hemen birleştiriyoruz.